Merhabalar sevgili çocuklar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çevre hesaplama konusuyla alakalı örnek problem çözümlerimizden sonra bir de test çözümü yapacağız. Çünkü bu konumuz önemli bir konu ve iyice pekiştirilmesi gereken bir konu. O yüzden ben de sizler için böyle bir video çekme ihtiyacı daha hissettim. Bunda da yine çözdüğümüz testimizle güzelce bu konuyu öğrenmiş olacağız. Daha önceki videolarımızı izlemeyenler için ben hemen şöyle yukarıya bir kart bırakıyorum. Bu karttan bir önceki videolarımızı ve konu tekrarlarını yaptığımız güzel playlistlerimizi izleyerek siz de tekrarlarınızı yapıp eksik kaldığınız noktalarda öğrenmelerinizi sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen hemen abone olsunlar ve zil tuşuna basarak bildirimleri açsınlar. Yeni videolarımızdan da bu şekilde hemen haberdar olmuş olurlar. Şimdi başlayalım. Evet, hemen ilk problemimizle başlayalım. Ben yine sizler için birazcık bunu büyüteyim. Evet, sanırım böyle güzel oldu. Evet. Yukarıdaki ABCD dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu ne kadardır? Şimdi bunu hesaplamamın birkaç tane, 3 tane yolu vardı ama biz her zaman, yani ben her zaman birinciyi kullanıyordum. Evet, çevreyi hesaplamam için 18 ile 11'i toplayacağım. 29. Şöyle de hatta çözümünü yapayım. 18 artı 11, 29. Bunlardan 2 tane olduğu için bunları da 2 ile çarpacağım. 29 çarpı 2, 58 santimetre. Yani A şıkkı. Evet. Hemen ikinci sorudan devam edelim. Yandaki KLMN ikizkenar üçgenin çevresi 24 santimetredir. Buna göre KL kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi ikizkenarda burası 9 ise burası da 9. Ne yapacağız? Önce 9 ile 9'u toplayacağız. 18 santimetre. Şimdi çevreyi bulabilmem için üzerine şu bilmediğim kenarımı da eklemem lazımdı. Bunu da eklediğimde 24 yaptığına göre 24'ten 18'i çıkarırsam 6 santimetre benim KL kenarımı vermiş olur. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim. ABCD dikdörtgeni ile KLM eşkenar üçgenlerin çevre uzunlukları eşittir. Buna göre ABCD dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bu tip sorularda daha önce de ben size problem çözümünde anlatmıştım. Önce bildiğimizi bulacağız. Şimdi eşkenar üçgense 80, 80. 3 tane 80 240 santimetre eşkenar üçgenin çevresi. Bize ne demiş? Eşkenar üçgen ile dikdörtgenin çevre uzunlukları eşittir. O zaman bu da 240 santimetre. Şimdi bize neyi vermiş? Uzun kenarını 65 vermiş. 65 ile 65'i toplarsam 130 santimetre. 240'tan 130'u çıkarırsam 110 santimetre. Ama bu 110 bir tane değil, iki tane kısa kenarı. 110'u da 2'ye bölersem 55 santimetre kısa kenarı bulmuş olurum. Evet, hemen dördüncü sorumuza devam edelim. Kısa kenarı 6 santimetre, uzun kenarı 10 santimetre olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu bir karenin çevre uzunluğuna eşittir. Bir karenin bir kenarının uzunluğu kaçtır? Şimdi dikdörtgenin çevresi ile karenin çevresi eşitmiş. O zaman hemen elimdeki verilerden ben dikdörtgeni bulayım. Şimdi kısa kenar 6, uzun kenar 10. 6, 10 daha 16. 16 çarpı 2 dikdörtgenin çevresi 32 santimetre. O zaman karenin çevresi de 32 santimetre. Şimdi bir kenarını bulmam için de ne yapacağım? 32'yi 4'e böleceğim. Çünkü 4 tane eş kenarı var. O zaman karenin bir kenarının uzunluğu 38 santimetre olmuş olur. Evet, hemen 5. sorumuzdan devam edelim. Yukarıdaki dikdörtgen 3 eş kareden oluşmuştur. Karelerden birinin çevresi 36 olduğuna göre dikdörtgenin çevresi, ona göre şeklin çevresi, yani dikdörtgenin çevresi ne kadar diyor. Şimdi karelerden birinin çevresi 36 olduğuna göre bir kenarını bulmam için 36'yı 4'e böleceğim. 9 santimetre. Yani burası 9. 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Dikdörtgenin uzun kenarı 9 tane 3'ten 27. Kısa kenarı 9. Şimdi hemen bize dikdörtgenin çevresini soruyor aslında burada. Çevre eşittir 27 artı 9 36 santimetre. Ama bundan ikişer tane var. Çarpı 2 72 santimetre. Evet, hemen bu arada bir kalem değişikliği yapalım. Farklı renklerde daha hoş gözükür. Daha anlamamıza fayda sağlar. Bir kenarı 2 metre olan bir kare şeklindeki bir masa örtüsünün çevresini 3 sıra dantel çekilecektir. Dantelin 1 metresi 3 TL olduğuna göre bu iş kaç lira harcanır diyor. Şimdi bir kenarı 2 metre. O zaman çevresi 4 çarpı 2 8 metre. 3 sıra dolanacakmış. 8 çarpı 3, yani bize 24 metre dantel lazım aslında. Dantelin 1 metresi de 3 TL olduğuna göre 24 çarpı 3 72 TL, yani C şıkkı.
Evet, hemen 7. sorumuza devam edelim. Çevresi 8 metre olan dikdörtgen şeklindeki kilimin uzun kenarı 250 santimetredir. Bu kilimin kısa kenarı kaç santimetredir diyor. Şimdi uzun kenarı 250 santimetre ise öbür uzun kenarı da 250 daha ne yapar? 500 santimetre. Çevresi 8 metre dediğine göre o aslında 8 metre 800 santimetredir. Çok güzel. 800'den de 500'ü çıkarırsam bulduğum 300 santimetre iki tane kısa kenarımdır. Bana bir tanesini soruyor. 300'ü 2'ye bölersem 150 santimetre benim kısa kenarımın uzunluğu olmuş olur. Evet, hemen son sorumuza bu sayfadaki gelelim. Eşkenar üçgen şeklindeki çerçevenin çevresi 48 santimetredir. Bu çerçevenin bir kenar uzunluğu. Şimdi biz biliyoruz eşkenar üçgende üç kenar da birbirine eşti. Çevreyi bulmak için ne yapıyorduk? Bir kenarını 3 ile çarpıyorduk. Tam tersi çevreyi verip bir kenarını soruyorsa 48'i 3'e böleceğiz demektir. O da 16 santimetre. Yani eşkenar bu çerçevenin bir kenarı 16 santimetre olmuş olur. Evet, hemen 9. sorumuzla devam edelim. Şekildeki BCE üçgeninin çevresi 45 santimetre. BCE gördüğünüz gibi bir eşkenar üçgen. 45. Ne yapacağım? 45'i hemen ben bir 3'e böleyim. 45'i 3'e bölersem her birine 15 düşer. ABCD dikdörtgenin çevresi 70 santimetre olduğuna göre bu şeklin çevresi. Şimdi burası kısa kenarı 15 ise bu kısa kenar da 15. 15, 15 daha 30 santimetre. Çevre 70'ti. 70'ten 30'u çıkarırsam bulduğum 40 santimetre iki tane uzun kenarın uzunluğu toplamı. 40'ı 2'ye bölersem şuraları 20 santimetre bulmuş olurum. Bana diyor ki bu şeklin çevresi. Ne yapacağım? A'dan başlayıp toplayarak gideceğim. 15, 20 daha 35, 15 daha 50, 15 daha 65, 20 daha 85. Doğru cevap A şıkkı. Evet, hemen 10. sorumuza gelelim. Yukarıdaki şekilde eşkenar üçgenler birbirine eştir. KL 27 santim olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi KL'de 3 tane kenar var. 23 tane kenarın toplamı 27'ymiş. 27'yi 3'e bölersem bunların bir tanesini 9 bulurum. Bunların hepsi birbirine eşit.
O zaman elimde şöyle bir şekil olmuş olur. Bana diyor ki bu şeklin çevresi. Şimdi ben hemen sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kenarım var. Her biri 9 santimetre. Yani toplarsam tek tek ya da çarpabilirim. 9 çarpı 9 81 santimetre olmuş olur. Hemen 11. sorumuza devam edelim. Yandaki şekil eş karelerden oluşmuştur. Karelerden birinin çevresi 20 santimetre olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi gördüğünüz şu içindeki eş kareler 4 kareden bir büyük kare oluşturmuşlar. Küçüğün bir tanesi 20 santimetreymiş. Ben biliyorum ki karenin bir kenarını bulmak için, yani çevreden yararlanarak bulmam için 4'e bölerim. 20'yi 4'e böldüğümde burası 5. Burası 5. Bunlar hep birbirine eşit. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Gördüğünüz gibi benim artık bir kenarı 10 santimetre olan bir karem var. 10 çarpı 4 40 santimetre. Bu kadar basit. Hemen 12. sorumuza devam edelim. Bir kenar uzunluğu 12 santimetre olan eşkenar üçgenin çevresi bir karenin çevresine eşittir. O zaman bir karenin bir kenar uzunluğunu. Şimdi eşkenar üçgen 12 santimetre. 12 çarpı 3 36 santimetre hem üçgenin çevresi hem karenin çevresi. Bana karenin bir kenarını soruyor. Çevresini biliyorum 36. Karenin 4 kenarı var. 36'yı 4'e bölersem cevap 9 olmuş olur. Evet sevgili çocuklar, hemen 13. sorumuzla devam edelim. Yandaki KLMN karesinin çevresi kaç milimetredir demiş. Şimdi ya bunu iki şekilde de çözebilirsiniz. İster santimetre cinsinden bu karenin çevresini bulup milimetreye çevirirsiniz. İsterseniz bunu milimetreye çevirip yine 4 ile çarpıp çevresini bulmuş olursunuz. Ben milimetreye çevirip de bulayım. 5 santimetre 50 milimetre. Bu 50 ise bu da 50, bu da 50, bu da 50. 50 çarpı 4 200 milimetre. Yalnız burada dediğim gibi milimetreyi kaçırmamak lazım. Gördüğünüz gibi çeldirici olarak, yanıltıcı olarak 20'yi de vermiş. Siz eğer milimetreye çevirmezseniz 5 çarpı 4'ten 20'yi bulup burayı işaretlersiniz. Sorunuz yanlış olmuş olur. Lütfen birazcık daha dikkatli olalım. Şimdi 14. sorumuz. Yandaki eş karelerden oluşan şeklin çevresi 320 santimetredir. Eş karelerden birinin çevresi kaç santimetredir? Şimdi bunu bulmam için benim şu şekilde bir yol izlemem lazım. Bir köşeden başladım. Kaç tane kenar olduğunu hesaplayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani 16 tane kenarın toplamı, eş kenarın toplamı 320 yapmış. 320'yi 16'ya bölersem 20 santimetre yapar. Yani şu gördüğüm bir kenar 20 santimetre. Bana diyor ki eş karelerden birinin çevresi. Şunun çevresini istiyor. Bir kenarı 20. Yani 20 çarpı 4 o da eşittir 80 santimetre. Evet, hemen işaretlememizi de yapalım. Hemen gelelim 15. sorumuza. Yukarıdaki şekil 3 kareden oluşmuştur. Verilenlere göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi şu bir kare ve bir kenarı 8. O zaman 8, 8. Şimdi burası 4 olduğuna göre burası da 4. Şurası da 4. Burası 2 olduğuna göre şurası 2, şurası 2. Oraya artık gerek yok zaten bize. Şimdi biz gerekli olan şuraları bulduk. Şurayı da bulacağız tabii ki. Şimdi burası 8. Yarısı 4 olduğuna göre şurası da 4. Şimdi şuradan başlayıp toplamaya başlıyorum. 8, 8 daha 16, 4 daha 20, 4 daha 24, 2 daha 22, 2 daha 24, 2 daha 26, 2 daha 28, 4 daha 32, 8 daha 40. Yani doğru cevap A şıkkı. Unutmayın, 3 tane kare diyor. Karenin bir kenarının her kenarıyla aynı olması, yani eş kenar olma özelliğinden faydalanarak şu alttaki yerleri ve şu araları bulmuş olduk ve bütün şeklin çevresinde hesaplamış olduk. Şimdi gelelim son sorumuza. Yandaki karenin çevresi 80 santimetre. Boyalı bölgenin çevresi 90 santimetredir diyor. Şimdi yandaki karenin çevresi 80 santimetre dediğine göre yani ben bir kenarını bulurum. 80'i 4'e bölersem şurası 20, burası 20, burası 20, burası da 20. Ne demiş bize? Boyalı bölgenin çevresi 90 santimetredir. Şimdi boyalı bölgenin çevresi 90 santimetre dediğine göre şöyle yapacağız. 20, 20 daha 40, 20 daha 60. Şimdi şu şekilde gidiş yapacağız. Ve birbirine eşit iki tane kenar var. Hemen önce 90'dan 60'ı çıkarayım. 30 santimetre kaldı. Şu iki tane birbirine eş kenarın toplamı 30. 30'u da 2'ye bölersem 15 santimetre. Yani şuralar Farklı bir renkle yazayım. Biraz karıştı orası. Şöyle bu kenarlar 15 santimetre oldu. Bana diyor ki boyalı olmayan bölgenin, beyaz bölgenin. Beyaz bölgede 15 var, 15 var, 20 var. 15, 15 daha 30. Gördüğünüz gibi bir ikizkenar üçgen olmuş oldu aslında burası. 15, 15 daha 30, 20 daha tabii ki de doğru cevap 50 olmuş olur. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle çevre üzerine bir test çözümü yaptık. Çevre hesaplama üzerine. Gördüğünüz gibi sorularımız da birazcık bazıları zor ve düşündürücü sorulardı. Aslında güzel bir testti bu sizler için. Sizler de videoyu durdurarak eğer izlerseniz, hani soruları da çözerek bu şekilde izlerseniz bir yandan da hem de soru çözümlerini de izlemiş olursunuz. Sizler için daha faydalı olmuş olur. Yine tekrar ettiğimiz gibi bu çevre hesaplama konumuzun son videosuydu. Bundan sonra yeni bir video ile karşınızda olacağız. Bizi izlemeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. EBA TV'yi lütfen takip edin. Çünkü derslerinizin devamı, uzaktan eğitim sürecinin devamı oradan ilerlemekte. Öğretmenlerinizin EBA'dan gönderdiği ödevleri lütfen unutmayın. Kanalımızı izlemeyi tabii ki tekrarlarınız açısından unutmayın. Bizi arkadaşlarınızla paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin. Onlar da sizler gibi bu videolardan faydalansınlar. Kendinize çok iyi bakın. Halen kanalımıza abone değilseniz lütfen abone ol butonuna ve zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı lütfen de unutmayın. Videolarımızı beğenin ki bizler de üst sıralarda görünerek sizler gibi birçok arkadaşımızın, birçok öğrencimizin bu videolardan faydalanmasını sağlamış olalım. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler.